Ben bu oyunu neden çekiyorum? Hiçbir fikrim yok ama oyunu bir yandan da oynamak istemiyorum. Bu fabrikada bir deneyler olmuş. Herkes bir oyuncağa dönüşmüş. Neyse hikayesini ben size sonra anlatırım. Hemen videomuza geçelim. Bakın arkadaşlar şimdi şu gözlerine bakın, içinde bir göz daha var. Hikayesini biliyorum bu oyunun. Bu fabrikada deneyler olmuş ve herkes bir oyuncağa dönüşmüş. Huggy Wuggy de öyle arkadaşlar. Eskiden bir insandı. Hemen geçelim. Ne baktın la dayı?
Able conversation with a child.
Bunlara geçebiliyor muyuz?
Hard to believe?
ESC'ye basıp tutsam ne olur acaba?
Just watch.
Aa geçiyormuş la böyle. Oyunun olayını buldum. <laughs> ESC'ye basılı tutunca geçiyormuş arkadaşlar. Bu kadarmış ya. Ben bilmiyormuşum. <laughs> Oyuna yeni güncelleme gelmiş. ESC'ye basılı tutunca geçiyor. Aha fabrikamıza geldik. Evet, ESC'ye basınca şuradan her şeyi şurada itemleri görebiliyormuşuz. Ama itemimiz yok. Ben bu oyunu kardeşimle çekmiştim. O yüzden bazı kısımları biliyorum. Hiç kaseti takmakla uğraşmayacağım. Oyunu bitireceğiz bugün. Sarı, pembe. Heh. Haydi bakalım şu kaseti takalım. Kardeşimle oynadım ama bazı kısımlarını bilmiyorum. Bakalım. Ne bu lan? Playtime diyor lan. Aa, bir kol mekanizması. Bunu biliyorum zaten. Bilmemiş gibi konuşuyorum. Neyse ben buraları hiç göstermeyeceğim arkadaşlar size. Ve bitti. Şimdi şunu alacaktık değil mi? Biliyorum evet. Çünkü kardeşimle oynadım. Nereye gidiyorduk la? Şuraya değil mi? Tamam arkadaşlar ben hiç uğraşmayacağım. Şöyle direkt gideceğim. Heh. Evet nereye gidiyoruz? Aha. Aha. Böyle mi oluyordu lan oyunda? Şurada anahtar vardı elinde ama yok. Şurayı açıyorduk değil mi? Ana. Aha. Anahtar spawn oldu lan elinde. Oyun donuyor mu? Ha yok donmuyor. Videoda donuyor arkadaşlar galiba. Yani bende donmuyor ama size videoda donabilir çünkü arkadaşlar FPS'im az oluyor videoda. Aha bir pençe izi. Wonderful. Mükemmel mi? He oldu. Lan Huggy Wuggy yok la. Neyse gidelim biz. Boş ver Huggy Wuggy. Bakın şimdi arkadaşlar orada kolu çıkacak bakın. Bakın şurada kolu var bakın. Direkt gidiyor la. Korktu bence bizden arkadaşlar. Bu oyunu ben bugün bitiriyorum. Arkadaşlar kardeşimle oynadım bu oyunu. Çok korkunç abi bence bu oyun ya. Ben diyorum abi korkunç bence. Bana göre korkunç, belki size göre korkunç değildir. Biliyorum çünkü kardeşimle oynadım buraları. Diğer kısımlarını izledim birazcık. Yani neden izliyorum? Spoiler olmasın diye izlemişim ya oyunu. Bu arada arkadaşlar çok korkuyorum. Şu şeyleri toplayacağız. Elektrik şeyleri var ya. Arkadaşlar bir tane daha var ama nerede onu bilmiyorum. Sonunda buldum ya. Neyse hemen arkadaşlar gidelim.
Şöyle gidiyoruz. Hemen böyle böyle. Hadi abi, abi koş lan. Salak koş lan. Heh. Bakın arkadaşlar şuraya iyi bakın. Ta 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 bak huggy wuggy orada. Ne baktın la? Ne bakıyorsun la? Şuna bak, bir de gidiyor kaçıyor bize. Şunları takalım hemen. Çünkü biliyorum kardeşimle oynadım. Ele alacağız. Ondan şuradan gideceğiz galiba. Verecek şimdi. Hemen açalım arkadaşlar şuraları. Lan aç. Hadi bakalım. Buradan gidiyoruz değil mi? Yani fazla izlemedim. İnşallah buradan gidiyoruzdur. Arkadaşlar yalnız ben şurayı nasıl yapıldığını biliyorum. Videoda izledim. Ama nereden gideceğimi bilmiyorum. Devamını izlemedim videolarda. Niye ben izliyorum ki spoiler olsun diye. Şuna tıklıyorduk değil mi? Ondan sonra şunaydı galiba. Yok lan ona değil. Bilmiyorum. Tıklasak. Ha oldu lan. Gel kol. Arkadaşlar lan. Oğlum. <laughs> Unuttuğum halde yaptım ya. Neyse gidelim şöyle. Arkadaşlar ben burayı aslında bir saatte yapamamıştım. Bu oyun ilk satın aldığımda yapamamıştım la. Oğlum burası nasıl yapılıyor la diye. Ondan sonra videosunu izledim. Yaptım. Sonra bir daha unuttum işte. Bu videoda şimdi unuttum. Ne oluyor abi, ben çöp müyüm ya? Aha burayı hatırlamıyorum ama. Ne oldu la oyuna? Ne onu şu merdivenden çıkıyoruz değil mi? Hayda. Kaç. Kaç abi. Merdivenden çıkıyoruz evet. Burayı hatırlamıyorum. Bu arada Stanley aslında Poppy. Poppy de önceden bir insandı arkadaşlar. Bakın. Poppy önceden bir insandı. Yani Stanley. Bir Poppy'nin bedeninde yani. Şöyle alıyoruz değil mi buna? Ama olmaz ki ya. Baksana buradan nasıl geçeceğiz biz? Dur bakayım bir. Ah! Arkadaşlar videoda oyun donuyor. Şu an bende donmuyor. Herhalde videoda donuyor olabilir. Tıkla. Dur bir saniye ya. Şöyle şuradan geçiyoruz galiba. Geç bakayım bir. He he böyle böyle. Oğlum bak. Az daha hatırlamasam yapamıyordum ha. Şimdi hatırladım. Videoda <laughs> izledim buraları hep. Yok lan öyle değil. Şimdi ne yapıyoruz? Aha. Aşağı atlasak olmuyor mu? Atlanıyor lan. Ana.
Ne yapıyoruz? Şu kolları çekiyorduk değil mi? Abicim ama şunların gözleri açılması lazım. Ne yapıyoruz onları? Şuna mı basıyoruz? Yok, buradan bir şey yok ki. Şuraya mı gidiyoruz lan? Şu ne? Ama elektrik yok ki. Baksana burada power off şey çıkması lazım ya. Bir şeye tıkladım ama neyse. Kalbim yerinden çıktı lan. Lan oğlum şu oyunun sesini kısla. Arkadaşlar ödüm bokuma karıştı. Özür dilerim. Aynen. Ver lan kolumu. Huggy Wuggy tam olarak nerede geliyordu bilmiyorum ama şu eli gözüken yerde gelmesi lazım. Öyle hatırlıyorum çünkü. Bir saattir şurada bekliyorum. Benim oyuncağım nerede? Arkadaşlar az önce bir gittim geldim, videoya baktım. Burada oyuncak üretiyorlardı. Az önce bir videoya baktım. Şimdi baktım. Baktım burada oyuncak şey oluyormuş. Bir saattir baktım baktım. Şu kolları çektim. Bir saat bekliyorum arkadaşlar işte. Ve oyuncağım geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hasta hasta bir de video çekiyorum ya. Evet. Oyuncağımızı aldık. Şu kapıya yerleştiriyorduk değil mi? Hatırlıyorum. Nasıl da hatırlıyorum. Ve açıldı. Has! Amına tövbe. Oğlum bu geliyor, ne yapacağım ben? Geliyor. Gelme lan oranda lan çocuğu. Bak küfür edeceğim. Nereye gideceğim? Be. Ne diyor lan? Don't die just yet mi? Get up. As be. Arkadaşlar olanları görüyor musunuz? Öldük. <laughs> Abi tam da nereden kaçacağız ben onu bilmiyorum. Buraları izlemedim ki ben. Tamam arkadaşlar yapma makinesine koyduk. Nereden orayı izlemedim. Neyse kendimiz bulalım abi nereden kaçacağımızı. Gel bakayım buraya. Şuradan mı lan? Kaç o zaman. Ha tamam, buradan kaçıyoruz herhalde değil mi? Abi lan koşuyor koşuyor. Lan koşuyor lan. Bu ne? Allah! Ahumme salih. Oğlum burası daralacak alan. Oğlum nasıl buldum la, ben ona şaştım la. Koş! Lan koş! Korkuyorum. Abi. Abi dur. Arkadaşlar yolları nasıl da buluyorum lan? Lan oğlum. Normal bir şey olsa yolları bulamaz. Nereden gideceğiz? Şuradan bulan. Ha bak şurada bir şey var. İnşallah buradandır ya.
Aa! Aç lan! Lan aç! Allah'ım. Allah'ım. Oğlum baksanıza nasıl koşuyor oğlum. Lan koş lan. Lan gerizekalı koş. Aha. Nereden gidiyoruz? Şu ne lan? Oha! Allah, aha böyle olur. Kapak sana da. Ne oldu lan? Oğlum kan bırakıyor lan. Ha doğru, kan bırakıyor çünkü kendisi bir canlı arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bir de niye bilmiyormuş gibi kan bırakıyor diyorum. Çünkü arkadaşlar kendisi bir canlı. Arkadaşlar gördünüz mü? Buradan mı gidiyoruz? Ne yapıyoruz ya? Nasıl buldum ben abi o yolları? Lan bak. Nasıl buldum bilmiyorum ama Allah belamı versin. Nasıl buldum lan? Tövbe estağfurullah ya. Yerde bir kaset, bu kaseti nereye takacağız bilmiyorum ama belki şuradadır. Aha, gelinciyi buluyoruz. Gelincik. Aha. Bu ne lan? Bir eve geldim. Burası bizim evimiz mi? Yok artık. Burası bir fabrika, oyuncak fabrikası. Ne evimiz ya? Ben salak mıyım? Geldik. Lan bu dolabı çeksek olmuyor mu? Ya acaba Chapter 2 nasıl olacak arkadaşlar? Bu birinci bölüm böyleyse Chapter 2 nasıl olacak? Chapter. Bunun bir de ikincisi var, bölüm 2'si var. Aha! Poppy. Arkadaşlar Poppy. Aç. Arkadaşlar gördünüz mü? Poppy'nin gözleri açıldı. Poppy senin Allah belanı. Evet ben senin kutunu açtım, evet. Chapter 2 burada bitiyor. Oğlum oyunu bitirdik lan. Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu arada kanalıma abone olup ve like atanlara var ya çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Neyse hadi bakalım. Öncelikle ben bir duyuru yapacağım. Kanalıma abone olun. Videolara yorum yazın. Like atın. Videolar devam etsin. Çünkü siz like atmadıkça benim bir moralim bozuluyor. Video atmıyorum. Öyle bir şeyler oluyor. Bakın arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı, yorum yazmayı, videoyu paylaşmayı, bildirimleri açın. O çan işareti önemlidir arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.